Bir. BioGamerz'dan herkese merhabalar.
Merhaba merhaba. Alo merhaba.
Merhaba. Ee, on beşinci katmana gelmiştik.
Valla on beşinci katman bak on üçe kadar iniyor. on üçe, on üçte de hani böyle bir altın oluyor ama benim bildiğim on beşte diamond oluyor. O, diamond arıyorsan on beşe gideceksin. Daha fazlasını hani böyle altın altın istiyorsan aşağı doğru kazabilirsin.
Altın!
Altın mı?
Altın ve demir ortaya karışık.
Diyorum ben sen sen doğru yerdesin de ben yanlış tarafa doğru yardırıyorum kesin.
Ya bak öne doğru yardırınca hep çıkıyor bende.
Ben dedim ya dü-, düşüklerde çıkıyor. Düşüklere doğru bak gördün mü işte dedim ben ya.
Şu anda indim mesela, on üçteyim.
on üç, on iki o civarlarda bir şeyler çıkıyor yani. on beşte diamond demişler. on üç
Dur lan, e, bizim workbench'imiz vardı değil mi?
var.
E, ilerideydi bayağı. Dur o zaman biz bir şey yapalım. Furnace yapalım.
Ha diyorsun yani böyle action'a girişelim. Altın böyle kazmalar mazmalar diyorsun.
Aynen. Hazır coal'ımız da varken.
İşte ya. Üf. Gaza geldik dokuza indik ya, iyi mi? Heh on üç yaptır.
Bakalım iki tane koysak.
Yalnız bana hiçbir şey çıkmadı ha. Allah'ım ya Rabbim bu ne ya? Aa diamond, aa diamond.
Hadi lan.
Allah billahi diamond. Uuu, uuu. Olle, olle. Aha da diamond, aha da diamond, aha da diamond.
Bekle bekle geliyorum.
Aha da diamond. Bakalım.
Göstermeliyiz.
Kaç tane var?
Diamond!
Bakalım üç. üç orada var kanka, bakayım. Toplam kaç tane? Of, çok yok. Aa bir tane de iron.
Ee, bunu
Ben şu iron'ları alayım.
forumda hangi üyeden gördüğünü hatırlıyor musun ve hangi forumda gördüğünü?
Aa redstone, redstone, redstone.
Zengin olduk.
Diyorum ya. İşe yarıyormuş ha.
Oğlum yarar. Hani yarar. Bildiğimiz yarar.
Oh kol kol kol. <laughs>
Hangi? Dur dur. Aa, siktir. Bir tane daha buldum lan.
Güzel güzel. Aa iron, iron, iron.
Dur burayı gösterelim abi. Dur şöyle etraf kazma. Sakın kazma. Etraflarını kaz sen. Ben şu e, iron pickaxe'leri alıp geliyorum. E,
Şeyle, kabulla kesilmiyor mu diamond?
manyak mısın? Kafayı yedin galiba.
Kesilmiyor değil mi?
<laughs> En az iron abi.
Ha, şimdi
Iron'lar pişmiş olması lazım. Pişmiş.
Tamam, ben şu iron'ları... Oo, bir tane daha var kanka diamond.
Ha.
Aha, aşağıda.
İki.
Iron'ları alıyorum.
Full iron pickaxe atıyorum abi.
Bana mı?
Sana da bana da.
Allah senin ne muradın varsa versin. Vermiş. Bana tek iron çıktı ya. Böyle bir guyzalık olamaz.
İki tane demir kürek mi yapsın?
Küre, demir boş ver kanka. Demir küre ya, ya da yapabilirsin. Sen neredesin?
E ben şu anda yukarıdayım abi.
Yani,
Ve açlıktan öleceğim. Oğuz,
ben, ben de biraz acıktım aslında da yani. Gel zombi vereyim.
yanıma gel, ben kendime kill atayım.
Dur, e, atma atma. Ee, dur toplayamam.
Aa, porkum varmış lan.
Eşyalarını toplayamam valla.
Şey, e, o eti at bana.
Al.
O eti istiyorum.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapayım?
Sen orada kalıyorsun, tamam mı? Gereksiz eşyalarını şimdi bana atıyorsun. At bakayım.
Ne gerekli?
Gereksiz her şeyi at. Ben bir yukarı çıkıyorum. Tamam mı?
Şunu al. Kalsın, bir şeyler yaparız.
Chest'e bak. Biri sana geldi ya.
Al, şunu al. Şunu al. Şunu al.
Boşaltıp geleceğim.
Şunu al. Şunu al.
Aa, o, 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 onu alırım işte. <laughs>
Lan açlık, hadi geç. Sen yukarıda kendine kılıç yapıp avlansana.
Yok abi, tamam. <laughs> Var aslında benim, bence kılıç da iron yapalım değil mi?
Ya sen direkt bir avlan, azıcık bir şeyler.
Yani et met diyorsun üç yüz beş yüz.
Aynen.
Ev kapalı değil mi? Hani
Arkadaşlar time set yapıyorum. Özür dilerim.
zaten zaten şey gece olması sis mi? Yok. Ha. Akşam yap akşam. Chest'te şimdi ne var ne yok abi.
Yok, akşam yapma. Domuz var o açlık bölgenin orada. Domuzlar oluyor.
Abanıyorum ben şimdi her şeyi.
Evet, maden zenginliği diye <laughs> buna denir abi ya. Mutlu oldum.
Iron aban ya.
Şöyle. Ee, şurada diamondlarımız. Burada redstone'larımız.
İşte bak ben bulamam bulamam ama bir buldum mu böyle bulurum yani.
Bir buldum mu gerisi kolay.
Ee, koalar.
Gördüm.
<laughs>
Aban aban ineği aban.
Kes abi.
Bir de dungeon gördüm.
Ya dungeon'ı sonra uğrayalım. Orada şimdi mob falan spawn olacak ya. Hani bir kendimize set çekeriz.
Oh, oh ne güzel böyle kurtlar murtlar. Aa, yanımda üç tane kemik var ve kurt gördüm. Ne güzel.
Aa beyler. İlk diamond'ı ben topluyorum.
Güzel et kastık şöyle. Ay, domuz yere yapıştı ya.
Diamond'ları aldım. Elmaslar. Achievement'ı geldi. Yeni first update dediğim için.
Of of kurt. Burası güzel bir yer.
Tam yedi tane elmas abi.
Ya işte boyum ya boyum. Aa, aa, aa evcil şeyim var kanka, kurtum var. Ne, ne diyorsun? Gel bak.
Güzel. Ama madene götürme onu. Eve, o siktir, bu ne lan? Bu kadar yani koalda abartı.
Al işte ya, kurta iki tane verdim. Yine bir evcilleşmedi ya. Gel bakalım. Kurtçuk.
Of of Oğuzhan var ya burada madenin. Bak koalları kastım. Ee, kırdım arkasından iron çıktı. Iron'ı kırdım altından redstone çıktı.
Güzel.
Of, diamond çok iyi oldu lan.
Bak bir köpeği bulduk ya. İyi mi? O köpek kesiyor lan Piggy.
Keser oğlum, tek atar. Köpek diter C C C.
Tamam, ben eve doğru gidiyorum. Dört tane güzel etlerim metlerim var. Neyse lan kömür aldık mı? Ha, iyi.
Bir diamond daha mı buldum demiştin sen?
Yok oradakiler ya. Aşağıda dungeon gözüküyor ama.
Dungeon'a şimdi girmeyelim. Bir diamond set falan çekeriz, iron set. Kaç tane?
Tamam ben şu
Ee, sekiz altın, yedi demir, yedi, yedi tane diamond, otuz dört tane de redstone var.
ben sana yemek yemek yapıp getiriyorum kanka.
Ee, pişir onları.
Pişiriyorum zaten. Benim kurt nerede ya? Gelsene abisi.
Evin kapısında genelde bakta kalıyorlar. Oraya bak.
Aa aynen ha. Evin kapısında kalmış. Gel abisi gel gel gel. Gel. Heh şöyle. Gel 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 gel. Gel piç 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 piç. Gel gel gel.
Tamam olsan yeter.
Hadi hadi hadi. Hadi gel gel.
Bu videoyu bitirelim mi yoksa devam mı edelim?
Ha geldi evin içine geldi.
Onu orada oturt.
Tuttum bile. Oo.
Aha, redstone. La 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 la.
Yalnız bana birazdan girecek açlık ha, sana söyleyeyim. Pişiyor mişiyor ama pişti. Dört tane pişmiş domuz pirzolası. İki tane de biftek.
Of, mükemmelsin.
Bir de kurt. <laughs>
Of, burada madene maden denmiyor abi.
Peki haram mıydı? Haramdı. Haramdı haramdı. Beni çeksene ya. Hadi.
<laughs> Caiz midir hocam gibisinden.
Çekeceğim mi beni ben? Güzel.
Çektim.
Kurt, kurt orada kaldı ya. Bir bana dön, bir bana dön. Al sana iki domuz pirzolası. La üç tane attım. Bir tanesi bana at. Yine sana geldi. Tamam, bir tane biftek.
Nem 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 nem. Nem nem nem. Tamamdır, mükemmel. Ben şu anda full doydum. Al abi.
Ben doyuyorum yavaş yavaş böyle ucundan ucundan doyuyorum ama heh, doydum. <laughs> Güzel ya.
Oğuz, yedi tane diamond'ımız var.
Güzel.
Düşünebiliyor musun?
Yalnız altı fitteyiz ha. Altı kare kaya kasarsak red şey neydi onu? Bedrock. Bedrock'tayız.
Bedrock'a yakınız.
Yukarıya doğru çıkalım Eren. on üçe doğru birazcık.
E, bu arada hangi forumda görmüştün o taktiği?
Hatırlamıyorum ki ya.
Türk forumunda mı?
Ya tam hatırlamıyorum.
Türk.
Türk ormanı ha, Türk o kesin de.
Ee, eğer bunu hani yapan, bu taktiği veren arkadaş bu videoyu izliyorsa çok teşekkür ederiz kendisinden. Senin sayende zengin olduk kardeşim.
Güzel bir madenleri kestik ya. Maden maden demedik yani. Maden maden demedik. Madene maden dedik.
Madeni Adem.
Aa redstone redstone redstone.
Bu arada şey e, video
Aa redstone. Aa doğru redstone.
ben çekiyorum biliyorsunuz, texture pack'le oynuyorum Sphax'la.
Ben
Ee, eğer bu texture pack'i beğenmeyip başka bir texture pack hani daha fazla istenirse o texture pack'le oynayacağım.
yalnız ben burada ben de burada redstone'a redstone demiyorum ya. Ben burada redstone'a kızıltaş diyorum.
Ee, o yüzden belirtirseniz beğenmediğinizi, beğendiğinizi, neden beğenmediğinizi.
Biz tek redstone oldu ya.
Bende elli sekiz tane var.
Ben de altmış bir.
Kaç levelsin abi?
beş.
Redstone. Ee, ben yedim.
Tabii sen tüm şeyleri sen kastın.
Of! Şu anda yüzde doksan dokuz biliyor musun?
Ne?
yedinci levelin.
Ha, ben de beşinci levelin yüzde biri ya.
yüzde doksan dokuz.
Güzel taktikmiş. Ya valla kömür müydü o neydi?
on ikide arıyorum.
Kedi mi arıyorsun?
on ikide.
Ha. Kurt. Canım oraya sıkıldı ya. Üç tane kemiğim vardı. Kurtun birine daldım direkt mi?
Oğuz, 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 Oğuz.
Redstone C C.
Oğuzhan T P alan. T P'len.
Bir saniye ben şu
Osikome.
One minute bekle bekle.
Oh yes baby.
Tamam. Şimdi çekebilirsin. Ne, ne oldu? Kafam içine girdi.
Oh baby baby.
Ha, o güzel ya. Hoş. Düşme düşme. Ben yardırıyorum köşeden. Şurada redstone iron iron var. Sen o köşeden yardır.
İşte oraları kapamak.
Tamam. Yardır ya, ben geçeceğim de ama. Tehlikeli. Lan! Yuh! Nasıl ya? Blok koyamadım. Böyle sakat bir iş olamaz ya. Blok koyayım dedim, atladım, blok koy koyamamışım ya. Yani şu karşıda bak Eren, sen oradan yardır tamam mı? Senin tarafta bak iki bayağı re, şey Iron'la redstone var.
Oha lan dokuz oldum anında.
Enchant zordu değil mi bayağı yapması?
Yo çok kolay.
Iron Iron bir şeyler gerekiyordu.
Iron gerekmiyor.
Diamond pardon.
Kamış falan gerekiyor ya.
Ama bende var ya Sugar Cane değil mi?
Evet.
Var bende.
İşte onlardan kağıt yapacaksın. Kağıttan kitap yapacaksın.
Doğru, kütüphane falan öyle bir şey işler.
Çok uzun işler yani. Nejat işler.
Ya şu, Allah Allah hayrına biri kapatsın şu suyu ya.
Kapamaya gidiyorum.
Kapa şu suyu ya. Ya. Ha, sen, sen git.
Bayağı da uzak, uzaklardan geliyor su yalnız. Dur lan ben burada mekan yazayım, yapayım şöyle gözetleme kulesi tarzında.
Sen şu suyu bir kapa da sonra yaparsın ya. Oh!
Of Oğuzhan, bu yalnız ikili birleşik dungeon.
Ha. Güzel güzel tamam.
Diamond görüldü.
Heh sağ ol ya suyu kestiğin için.
Lan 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 lan.
Geberiyor. Lan ne oldu? Yüzeye çıktık.
Ha düştüm ha düşeceğim.
Ba Bayağı redstone yaptım yani. Ha aynen ikili dungeon. Yuh beni lapis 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 lülülülü var. Lapis lülülü var. Lapis lülülü.
Kanka shift'e basıp git.
Zaten ben lan lan lan. Yuh iron kestim, lav, lav çıktı lan. Lan zombi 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 şerefsiz şerefsiz şerefsiz. Şerefsiz.
Ben şu anda var ya olduğum yeri görsen abi.
Zombi kestim ya güzel.
Self be free.
Ya üf, ne iş ya. Üf, başlayacağım ama ha. Ben sevmiyorum abi sevmiyorum ya.
Öldün mü?
Heh böyle.
Redstone'lar alma abi.
Neresi ben iron peşindeyim.
Iron bende on beş tane var, sende.
Aha lavın, lavın ortasına düştük. Lan çabuk çabuk. Geberiyordum ha.
Ee, on bir.
Ya bana ne iron'dan ya. Üf, iron'dan hayır mı gelir?
Oğlum ben Diamond'a doğru gidiyorum. Sen Iron diyorsun lan.
Lapis kesiyorum ben lapis lapis.
on ikide çok sıklıkla çıkıyorlar bak Oğuz.
Lapis mi?
Yok yok Diamond.
Ya ben on birdeyim. Ya dungeon bayağı taşak geçiyor ya. Valla böyle son
Ben Diamond'a geldim lan.
Diamond'da mısın?
Lan!
Sakın!
Arkamdan bir şey vurdu.
Tüm itemların aşağı boşaldı deme. Çabuk beni yalnız bırakma kanka. Üşüyorum.
Gitti lav. Tüm lav git, lavda gitti. Abi Herobrine vardı galiba.
Lava... Gel şuraya. Tırsmaya başladım. Ne creative ya? Geri gel abi. Creative'e girme.
Yok hayır, bir şey vardı orada. Ona bakmam lazım benim. Lava nerede? Şurada suyu kestik abi.
Ebesiniz.
Küfür etme.
Zombi senin ta. Abi alırım ben diamond'ımı.
Almayacaksın oğlum. Creative'la alma sakın ha. Adam gibi al. Şeye geç, Survivor'a geç. Survival diyorum. Survival. Lan lava attım ya. Yemin ederim lava attım. Ne güzel.
Kendi diamond'larımı alırım abi, bana ne?
Lava. Ha, diamond lan. Sen şey surf.
Ya. Böyle.
Lan! Ölüyorum! Ölüyorum! Ölüyorum!
Ya bu nereden çıkıyor bu lanet şey ya?
Ya! Kafama uçtu.
Aynı şey bana da oldu.
Ne ya? O kadar item kastım ya. Uçacağım ama ha. Vallahi dalacağım ben böyle işin içine. Sinir oldum ya.
Al itemlarını.
Dört... Lavın içinden mi alayım? Dört stack redstone vardı ya. Bir kazma mazma ver, varsa versene Eren ya.
Yok bekle.
Hiçbir şey kalmadı. Alacağım ben böyle. Üf, yine sinir oldum ha. Kazma ne, ne var? Ya yukarıdan atlıyor şerefsiz. Bir ok olsa indireceğim aşağıya. Şerefsiz. Al işte bu da burada ne yapıyorsa. Gel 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 gel. Heh. Şöyle uçuracağım şu lavın içine. Tüm eksilerimi götürdün lan. Hadi gel gel lavın içine gir lavın. Bak şurada lav var. Onun adı lav. Onun adı lav. Aşk değil ha. Lav. Ya yine öldük ya. İyi mi?
Redstone'un kodunu hatırlıyor musun?
Ne yapacaksın? Redstone spamlayacağım deme ya.
Abi yok, gıcık etti beni ya.
Sakın öyle bir şey yapma ha. Redstone spamlayayım öyle bir şeyler yapma. Şeyini çıkarma yani. Ben, bana bakarsan, bana bakarsan bende ne kadar şey vardı lan. Item, item, yüzüyordum item. Ya al işte.
Abi alırım ben Redstone'u.
Diamond'ı bırak hani gittiyse gitti. Kaç tane vardı ki? Yedi tane değil mi?
Evet.
Yarasa yalnız ha.
Aldım onları.
Şu yarasa lan. Yaktım.
Ben yaptım.
Lavda yaktım. Yarasa.
Al Oğuzhan.
Ben bunları direkt ben lava atıyorum valla.
Atma ya.
Abi. La benim itemler.
Evet.
Allah Allah.
Ya sikeceğim yeter.
Defne. Ya tepeden atlıyor. Heh, lava girdi. Güzel mi? Benle aynı durumu yaşadı şerefsiz.
Lan bu ne lan lan.
Bunları sen mi şey yaptın yoksa? Şerefsizler şimdi yukarıdan bir yerden aduket. Ya of! Alacağım seni ayağımın altına ha. You creeper creeper ne oluyoruz abi? Creeper uzaklaş şuradan ha.
Seni çekiyorum eve.
Patlat. Dur çekme çekme, öldürdüm hepsini. Yalnız yukarıya bir çıksam var ya. Akıyorlar yukarıda var ya. Sana söyleyeyim. Şu yukarıya doğru şey var. Buraya bir daha geldiğimizde sana set met çekelim. Beni de çek.
Çektim seni abi.
İyi yaptım be. Köpeğe bak benimki ya.
Sinir etti beni ya.
Ya kapıya bak ya. Üf. Gel abi sen. Buradan Kürt'e benziyor yani. Tek kaçmış gibi gözüktü bana zombi.
Ben şey alıyorum abi.
Al.
E, kendime diamond kılıç yapıyorum.
Yapmış. Ne haber kanka?
Bu ne lan böyle?
Kürt değil mi? Tek kaç.
Yok hayır şeydi. Bende texture pack var ya, çok garip.
Yo bende vallahi tek kaçtı.
Kanka ben kendim dizeyim mi?
Ben?
Sana da sonradan geçerim.
Yok yok öyle bir şey yok. Sana sana ne çektik? Sana bir diamond blok çek, diamond blok diyorum ya. Diamond sword çektiysek bana da aynısından çekeceğiz. Eşit yani.
Dur o zaman ikimize de diamond pickaxe çekiyorum.
Yok.
Lan gitti o kadar demir ya.
Yok ya diamond sword çek bana ya. Ben pickaxe istemiyorum.
İstemiyor musun?
Pickaxe, iron'la bence diamond'ın pek farkı yok.
Oha elektriğe bir şeyler oldu lan.
Aynen bana da bir şeyler oldu böyle Minecraft'te.
Yok Minecraft'te değil.
Minecraft'te benim bir şey oldu hani böyle bir kasa garip bir şey.
Lan düğme yaptım lanet.
Ne oldu biliyor musun? Kasa böyle bir garip oldu. Ses çıkardı, kapandı sanki. Ama kapanmadı yani.
Bizim elektrik lamba.
Aynen bir şey oldu yani. Bu arada aynı yerde oturduğumuz için.
Öyle heh güzel.
Sizin evin orada da oldu mu?
O, böyle bir şeyler oldu yani. Benim bilgisayara bir şey oldu. Tam aynı anda oldu kimseye.
Benim
Hani garip tarafı bana bir şey yapmayacak mı ya? Item item.
O zaman bu videoyu burada sonlandıralım.
Item isterim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.